Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dördüncü bölümümüz galiba. Bu arada camlarla oynuyoruz. <laughs> Ve Muhammed Ali oynuyor.
Arkadaşlar hakkınızı helal. Arkadaşlar hakkınızı helal. Dur la. Ellese dur, tamam dur. Boğuldum boğuldum, dur. Dur.
Geçen bölümde kulağımı yalıyordun ha.
Ellese dur ellese. Ya çim işkencesi görsem bu kadar acı çekmem ya. Aa, lan dur, izim kapatma her şey yap. Aa, lan sırtımda değil. Aa, ellese kaburgalarım gitti. Yemin ederim kaburgalarım gitti. Tamam ellese.
Rahatlatır.
Aa, ben zaten rahatım abi, lazım değil. Yapma tamam. Aa, ellese acıyor, dur. Aa, dur acıyor ellese. Aa, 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 aa. Zaten de rahatlattım. Tamam abi yeter bu kadar, tamam. Abi yeter bu kadar. Tamam elle dur, elle dur, tamam tamam. Tamam dur tamam. Öyle yapma, büyüyor. Bir tane at buraya. Dur ellese tamam, dur ellese dur. Dur şimdi. Abi yumurtaları da koyabilir lazım. Aa! Şu anda tüm gambatlarım çıktı. Oh! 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 Aa, dur ellese. Yeter ama dur ya.
Birkaç saniye önce Muhammed. <laughs> Ne yapıyorsun?
Alacağım bunları. Lan bunlar zaten alınmış lan. <laughs> Ev items. Ya tamam ellese dur. Tamam ellese. Ellese ellese. Ellese ellese ellese.
Sıra.
Oğlum çapa yok da burada.
Kanka.
Çapa yok.
Gel güreşelim.
Ellese diamond çapa yok.
Ay çok iyi. Uy. Uy.
Oo!
Videoda mısın?
Ben de altın çapa alırım. Altın çapa da yok.
Bir de taş çapa var. Ha, altın çapa. Ha, elmas çapa.
Ha diamond.
Çapalar niye ayrı lan? Tamamdır, eklemeyi tamamladık. Hop hop. Hop hop hoppa. Gam gam time. O ellerini çek. Aa!
İşte dostum biraz.
Bu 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 bu
Video kaç dakika oldu? Dur bakalım. Video.
bu.
Daha kaç dakika olmuş? Daha 3 dakika.
Abi video bitsin de, abi video bitsin de işkence de bitsin ya.
<laughs> Daha oğlum var 11 dakika. Sla.
Aa, ellese üstümden ellese. Aa, Allah bunlar. Allah üstümden kalk tamam.
Valla 30 tane diamond ver kalkayım.
Al 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 10, 20, 29, 30.
Adam gibi oyunda ver.
Aha tamam verdim, kalk. Kalk ulan. Bana burada sökmez Kazım derler.
64 tane ver.
Bana burada sökmez Kazım derler. Bana hiçbir numara sökme. <laughs> Aa, daha öyleyse yeminle çok ağırdı. Karnım çok fena ağrıdı öyleyse tamam ya.
Dur biraz da masaj yapalım ya.
Adam oluyor. <laughs> Aa, tamam öyleyse dur tamam. Yo abi yeter bu kadar masaj.
Biraz da ayaklara.
Hayır öyleyse.
Biraz da kafaya.
Allah'ım. Allah'ım neydi suçum günahım? Allah'ım neydi günahım?
Biraz da kollara.
Oh! Allah'ım neydi günahım? Aa, tamam ellese tamam. Tamam ellese yeter.
Ellerim acıdı.
Bir dahaki bölümde görüşürüz ellese. Görüşürüz. Abi
Ben bir dakika bölümde yokum.
gambatlarını çıkarmazsam yarın görüşürüz. Oğlum kalk lan sırtımdan. Aa, ellese. Yeminle nefes alamıyorum. Şaka yapmıştım. <laughs> Nefes alamıyorum.
Bir de yeminle diyor.
Yeminle dedim, yemin etmedim ki. Aa!
Yapar gidiyor.
Elise kalk tamam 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 tamam. Gerçek nefes alamıyorum, gerçek diyorum. Gerçek diyorum yeminle. Aa, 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 aa.
Neyse dur abi adaya gidiyoruz. Hangi adaya gidecektim ben dur. Hangi adaya gideceğimi unuttum ya. Aa! Aa Elisa tamam dur acıyor Elisa dur yapma.
Tabii acıyacak.
Desene ben de acıması için yaparım zaten. Aa Elisa dur tamam ya yeter ya yeter be. Adam hasta etme lan.
İşte bağırma.
Bana asam bozma kırmayı ağzını bu ne?
Kes.
Şşt. Aa! Daha aşağıda gideyim senin yoksa sen ağzını mı gördüm ben.
Elim acıdı ya. Bir biçim girdim sana. Saat kaç lan?
Ben sana sonra biraz gireceğim göreceksin günde. Mesela şimdi gireceğim.
Saat 19. Yani 7. Daha 7 ya. Vallahi saat daha 7 mi? Ben 9 falan biliyorum. <laughs>
Zıteren köy geride kaldı.
Sanki yazdayız. Anam.
Yola.
Kıştayız arasında. Sabahlar çok şey oluyor ya Karadeniz'de. Güneşli. Güzel. O değil de bu soba boş yere yanıyor. Yok şimdi yapmıyor.
Aa! Kamatlarım.
Bak bak. Masaj numarası.
Adam o çok acıtıyor. Elle sabah yemin ederim elime zarar gelir. Yapma.
Yapayım.
Bu çok fena oğlum yeminle yapma bak. Ellese yapma oğlum. Şakası olmaz onu.
O anında gidersin. Bir de masajcılar böyle yapıyor ya.
Oğlum adamlar dayanıklı gidiyor da masaja biz ne yapalım? Yani istersen ben de sana yapabilirim yani.
Yap da eli biterse bir tane yapıştırayım suratının ortasına.
Gel bakalım gel gel. Bana vurdu.
Sıla.
Aa, Elisa yedim seni Elisa.
<laughs> Ben gidiyorum oğlum. Bir dahaki videoda yokum. <laughs> Oğlum ama sadece bu serinin videolarında birbirimize vurmak var ha.
Ben seni bulur yerim. O zaman kurtardım paçayı. Oh.
Peki emin olma.
Oh. Şuradaki ıcıktaki yapıştı galiba.
Oo daha 7 dakika olmuş. Daha 7 dakika daha var.
Oh.
Sıla. Sus.
Oh, oh, kabatlarım çık.
Sana bir hareket yaparım var ya ömür boyu kolunu kullanamazsın.
Ben sana smackdown'a kitle yaparım vur ya. Oğlum yeminle çok acıyor var ya.
Ver kolunu. Ver abi.
Sakın sakın elle sakın. Çok acıyor oğlum.
Biliyorsun lan o gün dışarıda yaptığım sana hareketi.
Oğlum adamları korkuttuk ya. <laughs> Ya.
Aynen. Ben bunu kolunu kırıyordum sokakta. Caddedeyken.
Allah'ım ya. Bir şey yok.
Evet. En son kanatlarımı kıraydı ellese. Sakın tamam şaka yapmıştım. Dur ha etleri de ata buraya. Ben karşı adaya yolculuk başlıyor benden. Hangi adaya yolculuk yapacaktım ben? Şu karşıkine.
Hayır, oraya gitme, güzel diyoruz.
Oğlum bir şey buluruz yine.
Ya hayır yok, gittik de. Hatta birinci bölümde bile gittik.
Ya bir dur.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buraya bayağı bir kırdık.
Şey yaptık. Şimdi dur kazalım burada.
Şimdi işte çıkayım mı? Ha?
Kıralım dur.
Kime diyor? Köye gidelim ya.
Ha?
Köye gidelim.
Oğlum blok lazım bize ya. Ha, altın bulduk.
Topladık yolu buradan bayağı. Topladık ya oğlum.
Aa, altın bulduk lan. Ha?
Çok önemli altın. Topladık ya oğlum o kadar. Aslında bakmadık ne kadar topladık. Baksana be.
Ha?
Ne kadar topladık.
Oha, 200 gibi topladık lan.
Oha çok varmış lan. Topladık da. Ne yapıyorum lan? Oh.
Aa, yine altın bulduk.
Kanka.
He.
Saçın gözüme girdi.
Onu nasıl becerdin? O küçük saç gözüne nasıl girmeyi becerdin?
Ne <laughs> bileyim, kısacık saçım var bir de.
Onu gözüne sokmayı nasıl becerdin?
Bilmem.
Sade altın buluyoruz.
Kanka o değildi. Bir ara resmimizi atalım YouTube'a. Kanalımıza.
Niye?
Gör, çünkü bilmiyorlar bizim nasıl birisi olduğumuzu.
Yok, seni biliyorlar. <laughs> Acı vermediniz.
<laughs> Anlar evet. Onlar çok tipsiz çıktım ya. Şey değil üstüm.
Zümrüt bu. Zümrüt hiçbir şey yaramıyor ki.
Ya boş ver, hadi gidelim.
Tamam dur. Oo.
Şurada.
Vursan gitmem bak.
Dur.
Ay üstümde inmesen gitmem.
Şöyle çıkayım. Üf.
Nasıl tehdit savuruyorum. Elası da beni boy. <laughs> Aa sünger doğru. Baştan aldık. Köyün ne taraftalar?
Bilmem.
Sanki çok bir şey var ya. Gidelim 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 gidelim. Oğlum akşam gitmeyelim lan. Çok zombi oluyor köyde falan.
Aynen. Git uyu. Ya da direkt bak. Sabahım.
Elası dur, çok acıyorum.
Vallahi mı?
Velle.
Vallahi değil vallahi.
Bana senden bahsetmek.
<laughs> Oğlum 64'lü atıp niye 12'li kaldı? Aklı hiç.
Ben senin aklını edeyim. Keşke ya, bir bildiğimiz var değil mi?
Senin ne bildiğin olacak.
Ha böyle çaprazlama gideceğiz. İlk önce biraz yükselmemiz lazım. Bunu yükselmek için kullanacağım full. Yok, buradan inmek için yükselmemiz lazım.
Çocuk kararsızlık ustası ya.
Ama burada plan yapıyoruz. Ben masam bozma kırmaya hemen hazır bu ne? Plan yapıyoruz burada. Plan yapıyoruz herhalde. Neyse. Ne yapacağımı buldum.
Şimdi koy üstüne. Ik.
Oğlum üstümde in aşağı.
Neden canı acısı işte.
Yok çok çapraz oldu la. Şu tarafa Ha.
Bir şey diyeyim mi?
Arkadaşlar şu anda hayal yok. Ben yemedim bu şey. Elazığ beni şu anda bu ay.
Şu anda değil lan. Niye yalan diyorsun?
Az önce bu aydın.
Az önceydi o.
Oğlum dursana.
Ses.
Bak döveceğim seni.
Sen beni.
Yok nene mi?
Yoldan nasıl uçtun?
Ha?
Nasıl uçuyorsun? <laughs> Kanka ben sandım yukarı doğru gidiyorsun var ya. Öne doğru gidiyormuşsun.
Ya dümdüz gideceğim ha buradan bas. Ha burada ileri bas. Ondan bırakacağım. Bas ileri bas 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 bas.
Bas bas bas.
Bas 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 bas.
Bas.
40'a düşene kadar basacağım.
40 oldu. Ama 46 oldu.
Niye yalan konuşuyorsun?
44, 43, 42, 40.
Hı. Şimdi böyle bu dostuma dalalım.
Çok uzaktaymış lan. Kalbin arkada olduğu için şak. Çıkartıp kalbimi fırlattım.
Kalp arkada olduğunu ilk defa duydum ben.
<laughs> Akciğerlerin arkasında da
Tamam da sırtımızda mı?
değil.
Ortada.
Bırak.
Oğlum. Bu benim kaburgalarım kırma.
Bir videoyu durdursana bir şey diyeceğim.
Dur.
Kaç dakika oldu?
Biraz da Enes alarm çalacak. Yiyeceğiz neneyi ya. Uf.
14 dakika olmuştur.
Vay!
Hemen videoyu bitiririz. Yoksa video iptal. Allah'ım ya, gene benim alarm çaldı. Benim alarm da bu arada tek bu seri için.
Şuna bak. <laughs> Ne kadar güzel yol yaparım değil mi?
Evet çok iğrenç.
Kalbimi kırıyorsun şu anda.
<laughs> Şaka şaka. Çok iğrenç bir yol.
Sağ ol.
Şaka şaka güzel yol.
Bu dostuma dalsak tamamdır. Yes, come on baby. Bu dostuma dalayım.
Videoyu bitirmeniz gerek.
At.
Yoksa video iptal. Oğlum hadi bitirelim lan, alarm çaldı. Neyse arkadaşlar, bugünlük görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.
Bye.